Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çıkmış sorulara benzer sorular çözmeye devam ediyorum. Bu derste konumuz bölme ve bölünebilme kuralları. Öncelikle bu kurallara yönelik yazdığım kısa notlara gelin birlikte bakalım. 10 ile bölünebilmede sayının son basamağının 0 olması gerekli. 5 ile bölünebilmesi için sayının son basamağının 0 ya da 5 ile bitmesi gerekli. 2 ile bölünebilme kuralında sayımın son basamağında çift bir rakam olmalı. Yani son basamakta eğer 0, 2, 4, 6 ya da 8 rakamlarından biri varsa sayı 2 ile tam bölünebilir. 3 ile bölünebilmede sayının rakamları toplamı 3 ve 3'ün katları olmalıdır. 4 ile bölünebilmede sayının son iki basamağına bakıyoruz. Son iki basamağında oluşan sayı 0, 0 ya da 4'ün katı ise sayı 4 ile bölünebilir derim. 6 ile bölünebilmede sayının hem 2 hem de 3 ile bölünebiliyor olması gereklidir. 8 ile bölünebilmede sayının son 3 basamağına bakıyoruz. Son 3 basamağının oluşturduğu sayı eğer 8 ile bölünebiliyorsa bu sayının tamamı da 8 ile bölünebiliyordur derim. Son olarak 9 ile bölünebilme kuralımda da 3 ile bölünebilme kuralımla benzerdir. Sayının rakamları toplamı 9 ve 9'un katı ise sayı 9 ile bölünebilir derim. Şimdi bu kurallardan bilmediklerinizi notlarınıza ekleyebilirsiniz. Kurallara göz attığımıza göre sıkça karşımıza çıkan soru kalıplarıyla soru çözümlerimize haydi gelin başlayalım. İlk sorumuzda onlar basamağındaki rakamı 7 olan ve 15 ile kalansız bölünebilen en büyük ve en küçük 3 basamaklı doğal sayının toplamı bize sorulmuş. 15'in çarpanlarına baktığımızda 3 ve 5 çarpanlarını görürüz. 15 ile bölünebilmesi için sayının hem 3 hem de 5 ile ortak olarak bölünebilmesi gerekli. 5 ile bölünebilme kuralında sayımın son basamağının 0 ya da 5 olması gerekli demiştik. O nedenle her iki olasılık için de basamaklarımı sol tarafa ve sağ tarafa çiziyorum. Onlar basamağındaki rakamı 7 dediği için 7'yi onlar basamağına yazdım her iki tarafta da. 5 ile bölünebilmesi için de ya 0 ya da 5 rakamının olması gerekli sonunda. Şimdi 3 ile bölünebilme kuralıma geldim. Sayının rakamları toplamının 3 ve 3'ün katı olması gerekliydi. En üstteki tarafta 7 ile en büyük 8'i toplayabilirim ki rakamları toplamı 15 olur. 3'ün katı olduğundan 15 ile de tam bölünür. Aşağı tarafa geçtiğimde ise 7 ile 5 topladım 12. Buraya en büyük 9 değerini verdiğimde rakamlar toplamı 21 olur. 21 de 3'ün katı olduğu için bu sayı da 15 ile bölünür. Bana en büyük sayı sorulduğu için 975'i alıyoruz. Sağ tarafa geçersek yine aynı işlemi uyguladığımda 7 ile en küçük 2 rakamını toplarım ki rakamlar toplamı 9 olur. 9 3'ün katı olduğundan bu sayı da 15 ile bölünür. Aşağıya geçtim. Yine şurada 7 ile 5 topladığımda 12 olduğundan en küçük buraya 3 rakamını koyabilirim ki rakamlar toplamı 15 olur ve sayı yine 15 ile bölünür. Benden en küçük sayıyı istediği için buradan da 270'i aldım. Bu iki sayının toplamı bize sorulmuştu. Buradan da 1245 sonucuna ulaşmış oldum.
İkinci sorumuza geçelim. Rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı bir doğal sayı ile ilgili bize 3 adet bilgi verilmiş. Bu soruda adım adım gidelim. Öncelikle rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı doğal sayı için 3 basamağımı çizdim ve sayının rakamlarını A, B ve C dedim. Sayının kendisi 3 ile bölünebiliyorsa sayının rakamları toplamının 3 ve 3'ün katı olması gerekli. İkinci öncülüme geçtiğimde ise sayının yüzler ve birler basamağının yer değiştirmesiyle elde edilen sayının 5 ile bölünebildiği söylenmiş. Yüzler ve birler basamağını yer değiştirdiğimde CBA sayısını elde ederim. Sayı 5 ile bölünebiliyorsa burada A rakamı yerine 0 ya da 5 gelebilir. Fakat A normalde yüzler basamağında olduğundan 0'ı yazamam ve direkt A rakamı eşittir 5'tir derim. Son öncülüme geçtiğimde ise sayının onlar ve yüzler basamağının yer değiştirilmesiyle elde edilen sayının 4 ile bölünebildiği söylenmiş. Onlar ve yüzler basamağını yer değiştirirsem yeni sayım B, A, C sayısı olur. 4 ile bölünebilme kuralımda sayının son iki basamağına bakıyordum. Yani burada AC sayısının 4 ile bölünebilmesi gerekir. A 5 olduğundan 4 ile bölünebilecek 52 ve 56 sayıları vardır. Farklı iki olasılık için ilk öncülümü tekrar deneyeceğim. C2 ise sayının rakamlarını toplayalım. 5 artı B artı 2 eşittir 7 artı B'den. B yerine burada 2, 5 ve 8 rakamları gelir. C yerine 6 rakamını verirsem 5 artı B artı 6 eşittir 11 artı B dedim. 3 ve 3'ün katı olabilmesi için B yerine 1, 4 ve 7 rakamları gelir. İki olasılıkta da B yerine gelebilecek rakamları topladığımda ise 27 sonucuna ulaşırım. Sonraki soruma geçiyorum. 5 ile bölünebilen iki basamaklı AB doğal sayısının 1 eksiği 7 ile bir fazlası 3 ile tam bölünmektedir demiş ve A eksi B bize sorulmuş. Öncelikle iki basamaklı AB doğal sayısının 1 eksiği 7 ile bölünebiliyorsa 7 ile bölünebilen iki basamaklı doğal sayıları yazalım. Sayıları yazdığımızda AB doğal sayısının 1 eksiği 7 ile bölünebiliyordu. Demek ki buradaki sayıların bir fazlasını almam gerekiyor sayıya ulaşabilmem için. Evet, sayılarımın bir fazlalarını aldım. Bu sayı 5 ile tam bölünebiliyor dediği için olasılığım 3'e düştü. AB doğal sayısı yerine 15, 50 ve 85 sayıları gelebilir. AB doğal sayısının yerine gelebilecek bu 3 sayının da bir fazlasının 3 ile tam bölünebilmesi gerekli. Bir fazlalarını aldığımda 16, 51 ve 86 sayılarını elde ederim. Bir sayının 3 ile tam bölünebilmesi için rakamları toplamının 3 ve 3'ün katı olması gerekiyordu. 16'nın rakamları toplamı 7, 51'in rakamları toplamı 6 ve 86'nın rakamları toplamı 14 olduğundan 3 ve 3'ün katı olan sadece 51 sayısı var. Demek ki AB doğal sayısı yerine gelebilecek sayım benim 50'ymiş. AB sayım 50 olduğundan benden A eksi B sorulmuştu. 5 eksi 0'dan sonucum 5 çıkmış olur.
Evet, bu sorumuzda AB, BA ve AC iki basamaklı doğal sayıları için bize iki adet bölme işlemi verilmiş ve A, B, C rakamları toplamı sorulmuş. Soru yapabilmem için öncelikle bölünenin bölen ve bölümün çarpımı artı kalana eşit olduğunu bilmem gerekli. Buradaki açılıma göre bakarsak ilk bölme işlemimde AB iki basamaklı doğal sayısı B çarpı 5'e eşit olur. Kalan 0 olduğundan eklemiyorum. AB sayısının çarpanlarından biri 5 olduğundan bu sayının 5 ile bölünmesi gerekli. Buradan da B yerine 0 ya da 5 rakamları yazılabilir. Fakat 0'ı yazamam çünkü ikinci bölme işlemimde baktığımda buradaki B rakamı onlar basamağında. B eşittir 5 ise sayımı yazarsam A5 doğal sayısı 5 çarpı 5'e eşit olur. Buradan da A 2 gelir. A eşittir 2 ise ikinci bölme işlemi yapıyorum. 52 bölü 2'den bölümüm 26 olur. Buradan da C sayım 6 gelir. 3 rakamı topladığımda ise sonucum 13 çıkar.
Sıradaki sorumuzda 6 ile bölündüğünde bölüm ve kalanı birbirine eşit olan en büyük iki basamaklı doğal sayının rakamları toplamı bize sorulmuş. Bir AB sayım olsun iki basamaklı. Ben bu sayıyı 6'ya böleceğim. Hem kalanı hem de bölümü birbirlerine eşit olacak. Bir sayıyı 6 ile bölüyorsam en büyük kalana 5 diyebilirim. Buradan bölümüm de 5 gelecektir. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalana eşit olduğundan bölen ve bölümüm 6 çarpı 5 artı kalanımı da eklediğimde sayımı 35 bulmuş olurum. Benden bu sayının rakamları toplamı istenmiş. 3 artı 5'ten 8 sonucuna ulaşmış olurum. Bu sorumuzda 4 basamaklı rakamları sıfırdan farklı bir sayı verilmiş. Kendisi 4 ile hem rakamları toplamı hem de rakamları çarpımı 9 ile tam bölünüyormuş. Buna göre A çarpı B bize sorulmuş. İkinci öncülümden başlayayım. 9 ile bölünebilme kuralında sayının rakamları toplamının 9 ve 9'un katı olması gerekliydi. İki parantezini alırsak A artı B eşittir 9K diyelim. Burada 2 çarpanı olduğundan K yerine 2 verirsem A artı B de 9 olur. A artı B'nin 9 olduğu olasılıkları yazalım buraya. 90 yazabilirim. 0, 9 yazamam. O zaman sayım 4 basamaklı olmaz. 18, 81, 27, 72, 36, 63, 54 ve 45 sayılarını yazabilirim. Şimdi ilk öncülüme bakarsam da bu sayımın 4 ile bölünebildiği söylenmiş. 4 ile bölünebilme kuralımda sayının son iki rakamına bakıyordum. Buradaki sayı 4 ile bölünebiliyorsa sayının kendisi de 4 ile bölünebiliyordu. AB yerine gelebilecek sayılara baktığımda ise sadece 72 ve 36 sayıları 4 ile bölünebiliyor. Olasılığımı 2'ye düşürdüm. Şimdi de rakamları çarpımının da 9 ile bölünebildiğini söylemişti. Sayımın rakamlarını çarparsam A kare çarpı B karenin yine 9'un katı olması gerekli.
72 için denersek 7'nin karesi çarpı 2'nin karesinden 14'ün karesi gelir. 36'da ise 3'ün karesi çarpı 6'nın karesinden 18'in karesi gelir. 14'ün karesi 9'un bir katı olmadığından sayımı 36 bulurum. Benden A çarpı B istenmişti. 3 çarpı 6'dan 18 sonucuna ulaşırım. Sonraki sorumda 4 basamaklı bir doğal sayının 9 ve 5 ile bölümünden kalanların birbirlerine eşit olduğu söylenmiş ve bu koşulu sağlayan iki basamaklı en büyük AB sayısının 3 ile bölümünden kalan bize sorulmuş. Sayının son rakamında 4 olduğundan 5 ile bölümünden kalanın 4 ve dolayısıyla 9 ile bölümünden kalanın da yine 4 olduğunu buluruz. 9 ile bölünebilme kuralında sayımın rakamları toplamının 9 ve 9'un katı olması gerekiyordu. Buradan 7 artı A artı B eşittir 9K diyelim. Eğer sayım 9 ile bölünebilseydi burayı 18'e eşitleyip A artı B 11'dir derdim. Fakat 9 ile bölümünden kalan 4 olduğundan 18'e 4 daha ekleyip burayı 22'ye eşitleyelim. Çünkü sayının rakamları toplamının 9 ile bölümünden kalan sayının kendisinin 9 ile bölümünden kalana eşittir. Buradan da A artı B eşittir 15 gelir. Bu koşulu sağlayan en büyük sayıyı sorduğu için A yerine 9 ve B yerine 6 veririm. Bu sayının 3 ile bölümünden kalan soruldu. 3 ile bölünebilme kuralında sayımın rakamları toplamının 3 ve 3'ün katı olması gerekliydi. 15'te 3'ün katı olduğundan kalanımı 0 bulmuş olurum. Son sorumuza geçtik arkadaşlar. İki basamaklı x, y doğal sayısı ile ilgili bize verilen bu 4 maddeden 3'ünün doğru, birinin yanlış olduğu söylenmiş ve x artı y bize sorulmuş. Öncelikle bütün öncülleri doğru kabul ederek ilerleyelim. İlk öncülümde asal bölen sayısı 2'dir dedi. 2 tane asal bölenimi şu şekilde ekleyeyim. İkinci öncülüme geçtim. 39 katının asal bölenlerinin sayısı 4'tür demiş. Yani ben x, y sayımı 39 ile çarptığımda 4 tane asal bölen elde edecekmişim. 39'un asal bölenlerine baktığımızda ise 3'e böldüm 13, 13'e böldüm 1. 3 ve 13 asal bölenlerini buluruz. Onları da şuraya yazalım. Üçüncü öncülümde 40 katının asal bölenlerinin sayısı 4'tür demiş. Yine x, y sayımı 40 ile çarpacağım ve 4 tane asal bölen elde edeceğim. 40'ın asal bölenlerine bakarsak 2'ye böldüm 20, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5 ve 5'e böldüm 1. Burada 40'ın asal bölenlerinin 2 ve 5 olduğunu görürüz. Onları da buraya ekleyelim. Son öncülüme geçtim. Sayının 15'e kalansız olarak bölündüğü söylenmiş. 15'in asal bölenlerine bakarsak 3 ve 5 asal bölenlerini görürüz. Yani sayı 15'e bölünüyorsa aynı zamanda hem 3'e hem de 5'e bölünmesi gerekir. İlk önce birinci ve dördüncü öncüle bakıyorum. Bunlar birbirleriyle uyumlu öncüller görünüyor. Asal bölen sayısı 2'dir. 15'e kalansız olarak bölünüyorsa bunlar da 3 ve 5'tir derim.
Bir de 2'yi doğru kabul edeyim. 39 katının asal bölenlerinin sayısı 4'tür demişti ve sayımın iki asal bölenini 3 ve 5 olarak bulmuştum. O asal bölenleri buraya eklersem 3 rakamından 2 tane olduğundan asal bölen sayısı 4 değil 3 olacaktır. Demek ki bu öncüllerden biri yanlış. Şimdi de 1, 3 ve 4. öncülleri doğru kabul edelim. Burada da asal bölen sayısı 2'dir. Bunlar da 3 ve 5'tir. 40 katının asal bölenlerinin sayısı da 4'tür. Onlara da yine 3 ve 5'i ekleyeyim. Yine aynı ikinci öncülde olduğu gibi bu sefer burada da 5 rakamının 2 kere yazıldığı görülüyor. Buradan da asal bölen sayısı 4 değil yine 3 gelir. Dördüncü öncül hem 2 hem de 3. öncülle çeliştiğinden yanlış kabul edilir. Demek ki benim 1, 2 ve 3. öncüllerim doğruymuş. X, Y sayımı bulabilmek için asal sayılarımı buraya yazıyorum. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 şeklinde gidiyor burası. İlk 3 öncülü doğru kabul ettiğimden burada verilen 2, 5, 3 ve 13 asal bölenlerini alamam. Çarpımlarının iki basamaklı bir doğal sayı olabilmesi için 7 ve 11'i alabilirim. Buradan benim x, y sayım 77 geldi. Sağlamasını yaparsak ilk öncülüme bakıyorum. 77'nin asal bölenleri evet 2 tane. Bunlar da 7 ve 11. İkinci öncülüme baktığımda ise 39 katının asal bölen sayısını 4'tür demişti. 7 ve 11 77'nin asal bölenleri, 39'un da 3 ve 13 eklendiğinde toplam 4 asal bölen elde ederim. Son olarak 3. öncülüme de baktığımda 7 ve 11 77'nin asal bölenleriydi. 40 katının asal bölenlerini de 2 ve 5 olarak eklersem toplam asal bölen sayısını 3. öncülde dediği gibi yine 4 bulurum. 77 sayısı ilk 3 öncülü de sağladığından artık x artı y'yi bulabilirim. Buradan da 7 artı 7'den sonucum 14 çıkmış olur. Evet arkadaşlar, soru çözüm videomuzun sonuna geldik. Çözdüğüm sorulara dair sorularınız varsa ya da çözmemi istediğiniz konu ya da sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz ya da mail adresimden mail olarak atabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar dilerim.